Evet arkadaşlar, bu videoyu tünel korkusu olanlar için çekiyorum. Şu an içinde bulunduğumuz tünel dört kilometrelik bir tünel. dört yani biraz fazla. Ee, hız sınırı seksen. Bildiğiniz gibi ben doksan yüz arası gidiyorum. Önümde de araba var. Biraz daha yavaşlayayım, seksenle gideyim. Bakalım ne kadar zamanda çıkacağız tünelden. Kaç dakika sürecek? Ya bu yol üzerinde e, kısalı uzunlu on on bir tane tünel var. Biz halen doksan yüzle gidiyoruz. seksen de çok az. Aslında ben videoyu çektiğim için böyle gidiyorum. Normalde yüz yirmi yüz otuz. Yani kuralları da hiçe sayıyoruz ama e, dediğim gibi irili ufaklı on bir tane tünel var bu yol üzerinde. İşte kimi üç kilometre, kimi bir buçuk kilometre, kimi işte altı yüz metre. En uzunu bu. dört kilometre. yetmiş de hız sınırı, seksene çıkartmışlar sağ olsunlar. Yani yapanlardan Allah razı olsun. Çok güzel. Yani dağları dolaşmaktan iyi yine de. Ama uzun. Ya bu bile insanı, yani halen gidiyoruz. Bakın bir buçuk dakika oldu. Bu bile insanı bayağı bir böyle tedirgin ederken, yani on beş on altı kilometrelik tünelleri kullanacak olanlar bir baksınlar bu videoya, bir, <laughs> bir daha düşünsünler. Bu yol üzerinde radyo dinleyemiyoruz. Çekmiyor çünkü tünellerden dolayı. Yani internetten de müzik açamıyoruz. O da çekmiyor. Yani bir başka bir alternatifiniz yoksa bu yol üzerinde müzik dinleyemezsiniz. Böyle sakin sakin gidersiniz. Sessiz sessiz. Şu an iki dakikayı geçtik, halen gidiyoruz. Tünel içindeyiz. Görüldüğü üzere. Evet. Toplamda ilçe ile il arası <clears throat> elli yedi kilometre. Bu elli yedi kilometrenin on yedi kilometresi tünellerden oluşuyor. Burası edebiyat yolu. Müziksiz bir edebiyat yolu. Ya yolun da ismi edebiyat yolu. Öyle numaralı falan değil. Eski sokak, sokaklar ol-, olduğu gibi. Ya dilim dolaşıyor, özür dilerim. Bayağı da yorgunum, işten geliyorum. Ve tünelin ucu görüktü. Yani yüz kilometreyle gidersek ee, işte üç dakikada çıkıyoruz tünelden. üç dakikalık bir tünel. üç dakika bile yani bayağı tünel içinde uzun bir süre gibi sanki. İzleyin. Bilmiyorum. Bu da bin dört yüz metrelik ve e, Mara, Maraş tüneli. Maraş'a gidiyoruz şu anda. Ondan önceki son tünel zannedersem. Yani sayamıyoruz da. Peki. İzleyin.